iPhone 13 serisinin tanıtımı yapıldı. Uzun süredir beklenen iPhone 13, dün gerçekleştirilen California Streaming etkinliğiyle nihayet tüketici karşısına çıktı. Apple, dün gerçekleştirdiği California Streaming etkinliğiyle merak edilen iPhone 13 modelini görücüye çıkardı. İşte iPhone 13 hakkında merak edilenler. iPhone 13 özellikleri. Yeni iPhone'un özellikleri artık resmi olarak belli oldu. %20 daha küçük ekran çentiğine sahip olan akıllı telefon, 6.1 inç boyutunda kenarlara kadar uzanan Super Retina XDR adı verilen OLED ekranla geliyor. Ekran %28 daha parlak ve 1200 nit parlaklığa kadar yükseltilebiliyor. Bununla birlikte cihaz yine düşmelere karşı daha iyi bir performans hizmeti sunan Ceramic Shield ile korunuyor. Boyutlar ise iPhone 12 serisinin aynısı. Akıllı telefon gücünü, en yakın rakibinden %50 daha hızlı olarak gösterilen 6 çekirdekli Apple A15 Bionic işlemcisinden alıyor. Depolama seçenekleri ise 128, 256 ve 512 olarak belirlenmiş. Kamera tarafında ise yenilenen çift kamera kurulumu bulunuyor. Kameralar çapraz şekilde konumlandırılmış halde. 12 MP f1, 6 geniş açılı kamera ile birlikte 12 MP f2, 4 ultra geniş açılı kamera yer alıyor. Pro modelde yer alan sensör kaydırma teknolojisi de yeni modele entegre edilmiş. Sinematik mod özelliği ise hızla değişen odak derinliğine olanak sağlıyor. Ön tarafa ise 12 MP TrueDepth bir selfie kamerası yerleştirilmiş. Bağlantı özelliklerinde ise cihaz Wi-Fi 802.11a, B, G, NFC, AU, Bluetooth 5.0, GPS, NFC, Lightning, 5G kullanılıyor. Apple, iPhone 13'lerin batarya süresinin iPhone 12 ile kıyaslandığında 2.5 saat daha fazla olduğunu belirtti. 5 yeni renk arasında ise pembe, mavi, gece yarısı, yıldız ışığı ve kırmızı yer alıyor. Fiyatı ve çıkış tarihi. 14 Eylül California Streaming etkinliğiyle duyurusu yapılan iPhone 13, 799 dolardan başlayan etiket fiyatıyla 17 Eylül'de ön satışa çıkacak. 24 Eylül'de ise genel satışa başlanacak.